Herkese merhabalar sevgili izleyenler. AkademiX T V'de yine karşınızdayız. Kültür Elçileri programının bugünkü elçisi Abu Bekir. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim. Tabii biraz heyecanlı. Abu Bekir <laughs> Nijerli. Şunu da karıştırmayın çünkü ben karıştırdım. Nijerya mı dedim ama ikisi farklı değil mi?
Evet evet farklı ülkeler.
Seni biraz tanıyalım mı?
Tamam, ismim Abubakar. Nijer'den geldim. Burada kimya mühendislik okuyorum. İkinci sınıfa geçiyorum şimdi.
Kimya mühendisliği okuyorsun.
Evet.
Ee, TÖMER'de yine eğitim gördün değil mi?
Evet evet Ömer Tuç.
Nasıldı o süreç?
Ya o süreç başlangıçta normal ge- başladı ama sonra korona geldi maalesef, uzaktan öyle biraz zorladık yani.
Hı hı. Aile Nijer'de.
Evet evet.
Görüşüyorsun konferansla.
Evet evet. Öyle WhatsApp.
Özledin mi?
Yani çok özledim ya.
Peki gitme planın yok mu?
Hmm, İnşallah belki bu tatillerde inşallah gideceğim.
Hadi bakalım. Kaç kardeşsin?
Aha. Aa, Altı kardeşiz.
Altı.
Evet.
Güzel. Pekala. Kimya mühendisliği okuyorsun.
Evet.
Ee, Isparta'yı ve Süleyman Demirel Üniversitesi'ni nasıl tanımlarsın?
Ya Isparta işte aslında e, daha önce hiç duymadım öyle. Öyle ama kazandım işte, araştırdım öyle falan. Ama daha önce hiç duymadım Isparta bile benim için.
<laughs> Aile buraya hiç gelir mi böyle gezmek için planları var mı?
Yok ya.
<laughs> Ne kadar sürüyor buradan Nijer?
<laughs> Hmm, belki yedi sekiz saat falan.
Uçakla. E yakın.
Evet, uçakla. Aha.
Gideriz. Gider miyiz?
<laughs> Evet, gidebilirsiniz, sıkıntı yok.
<laughs> Peki, peki.
<laughs>
Üstündeki kıyafet çok güzel.
Çok güzel. Ha.
Ne diyorsunuz buna?
Buna
Gel biraz daha bu tarafa görsünler.
ha, işte bizim geleneksel.
Bir ismi var mı, yöresel bir ismi?
Ha, yöresel cabba diyebilirler.
Ne?
Cabba.
Cabba.
Aha.
Cabba diyorlar.
Evet.
Güzel. Bunun her rengi var mı? Bu renk mi oluyor?
Yok, her rengi var. Türlü türlü renkler var.
Her rengi var. Ya çok güzel.
Evet.
Var mı sende başka cabba?
Evet var. İste, istersen de sana verebilirim.
Gerçekten mi?
<laughs> Ha, yok ya, olmaz ya.
Olmaz ki bana, olur mu? <laughs> Bir de şey yapıyor.
<laughs>
Veririm ama olmaz yani. Cabba. Farklı renkleri mi var sende?
Ha?
<clears throat> Hangi renkleri var?
Ee, hangi renkler var? Bu sarı var.
Hı hı.
Yeşil de var. Öyle.
Orada peki Nijer'de bu böyle özel günlerde mi giyiliyor yoksa böyle her gün giyiliyor mu?
Ya daha özel günlerde daha çok gi- giyiyor.
Ay çok iyi ama. Şey bizim e, Türkiye'de şey var.
İşte
Bak bir gel.
hı hı.
Şey yaparlar böyle. Ay yeri de güzelmiş falan yaparlar böyle. Güzel. Çok şıksın.
Hı hı. Teşekkürler.
Vallahi çok şıksın. Ee, peki bundan sonraki hayalin ne? Burada devam mı edeceksin?
Burada mı?
Hı
Yok ya, başka ülke yani te- tecrübe kazanmak da isteriz yani öyle.
hı. Nijer'e geri dönme düşünüyorsun.
İnşallah geri döneceğiz. Evet.
Aileyi de özledim. Peki burada en sevdiğin yemek ne?
E, lahmacun.
Lahmacun.
Yeah.
Ay çok iyi. Nijer'de ne var?
Nijer'de mi? Öyle çöp cem daha iyi bir yemek.
Ne var?
Çöp cem.
Çopcem.
Aha, bir yemek.
Ne o?
Aa, yani öyle pilav, öyle et, et yoksa e, balık falan ile yapılıyor.
He, ama bir şey söyleyeyim mi? Yani ne olursa olsun herhalde pilav insanoğlunun genel anlamda <laughs> sevdiği bir şey.
Hı hı.
Yani tabii insanoğlu pilavı seviyor. Onu anladık çünkü her milletten, her ülkeden e, şöyle bakıyorsun yani Asya'sında işte Çin'de bile pilav.
Hı hı.
Pilav güzel ama.
Evet, güzel.
Tabii sen zayıfsın, yiyorsun.
<laughs>
Peki e, derslerin nasıl gidiyor?
Dersler mi? Ya şimdilik zaten birinci sınıf uzaktan ile ge- geçti, geçirdik. Yani şimdi yüz yüze ile geçireceğiz.
Hı hı.
Bakalım nasıl olacak.
Hangi dilleri biliyorsun?
Hangi diller? Fransızca, İngilizce de biraz yani idare ederiz. Yani ve Nijer'de iki yerlidir. Yani Hausa Zarma, Zarma ve Zarma.
Hangi o isimleri ne o dillerin? Hausa ama Hausa Zarma?
Aha. Hausa ve Zarma.
Ha, Hafsa ve Zarma.
Evet.
Peki, şimdi o zaman seninle şunu söyleyeceğiz.
Hmm.
AkademiX T V'ye abone olun.
AkademiX T V abone olun.
Ama bunu Fransızca söyle bakalım.
Tamam, Fransızca olsun ya. Tamam. N'oubliez pas de vous abonner à AkademiX T V.
Çok iyi ya da ben duymadım. Ben de söylemek istiyorum. Bir daha söyle.
N'oubliez pas de vous abonner à Abonix, AkademiX T V.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Tamam, tekrar tekrarlayayım çünkü biraz hata etti.
Çok havalı ya. <laughs> Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Yani e, İngilizceden daha havalı.
Ne?
Şimdi ben biraz yanına gideceğim çünkü duymadım. Bana söyle, ben de söyleyeyim.
N'oubliez pas de vous abonner à AkademiX T V.
Dur dur yavaş. Nub nuba.
N'oubliez pas de vous abonner à AkademiX T V.
Nub nuba nub nuba zabu zabu akademik diye öyle bir şey işte öyle.
Ya, AkademiX T V e, takip etmeyi unutmayın.
Tamam. Bir de Nijer'de hangi diller demiştin?
Aha. E, Hausa Zarma ve Zarma.
Hausa. Tamam, onu, onu söyle bir de. Onca söyle.
E, tamam. Tamam, Zarma zaten o benim ana dilim. O ikinci yani pek
Tamam, ana dilini söyle.
e, Aram sidirnya arama abone AkademiX T V.
Yani çok tatlılar gerçekten. <laughs> Artık bu programla da birlikte izleyecek mi Nijer'dekiler seni?
İnşallah paylaşacağım.
Türkçe biliyorlar mı?
Yok ya. <laughs>
Bir aileye buradan şey de sizi çok özledim de ama ana dilinde onların anlayacağı gibi söyle.
Ya tamam.
Ya öyle Fransızca daha Fransızca, evet, Allah Allah.
Tam Fransızca anlarlar mı? Tam o zaman Fransızca söyle hadi.
Ne diyeceğim tam olarak?
De ki sizi çok özledim, yakında geleceğim de.
Vous m'avez trop manqué. Inch'Allah, on va se revoir très bientôt.
Ya annesi şimdi ağlamış da olabilir belki. <laughs> Kendi annemden yola çıkarak söylüyorum. Çok teşekkür ederim Abu Bekir. İyi ki bizlerle birlikte oldun.
Rica ederim.
İyi ki seni tanıdık.
Aha.
Muhakkak da bundan sonra görüşelim, tamam mı?
İnşallah görüşeceğiz.
Arada bir ziyaretimize gel, biz gelelim. Tamam?
Tamam tamam inşallah.
Görmüş olduğunuz gibi Abu Bekir'le programımızı sonlandırıyoruz. Kültür Elçilerinin bugün de AkademiX T V'yi takip etmeyi, abone olmayı, videomuza yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. El sallayalım mı?
Hı?
El sallayalım mı? Hadi bakalım.
Hı, tamam hadi. Görüşürüz. <laughs>